Eşref 2021 yaz faaliyetini bit- bitirdik.
Evet.
Ağrı, öncesinde Ağrı, sonrasında Kaçkarlar.
Evet.
Ne diyeceksin?
Ne diyeyim abi yani şimdi aslında Ağrı hedefimizi gayet iyi yaptık da.
Gözümüz arkada kaldı değil mi?
Yani şimdi şöyle aslında çok da arkada kaldı sayılmaz. Neden? Verçini'ye ilk geldiğimizde e, orada teknik malzememiz olmadığından dolayı teknik malzemeden dolayı çıkış yapamadık. Bacaya kadar gittik. E şimdi de bize daha müsaade etmedi. Sabah denedik. Baksana yine geliyor oradan buradan.
Neyse bir dahakine bu sefer
Bir gün kaldı. Evet. Buraya gelme sebebimiz olsun. Temiz havada gelmek lazım kaya işine. Yani nem, yağmur olmayacak.
öbür öbür tarafa trekking. Hani yapmıştık ya yayladan yaylaya. Onu planlarız. Başında sonunda havanın iyi olduğu zaman yaparız.
Evet. Karadeniz Türkiye'nin en güzel yerlerinden biri. Her zaman geliriz abi.
Evet. Aynen.
Evet.
Bitirdik bir faaliyeti.
Abi çok güzeldi.
2021.
Evet çok güzeldi. Bütün arkadaşların eline emeğine sağlık. Keyifliydi. İnşallah sağlıkla başka zamanda gideriz. Yani.
Selçuk abi 2021 yaz faaliyetini bitirdik.
Evet. Maalesef <laughs> öyle değil.
Yine.
Maalesef bitti. Hem de çok güzel bir günde bitti. Pırıl pırıl yine her taraf. Hep öyle olur zaten. İnşallah e, sağlığımız yerinde olursa devam ederiz.
İnşallah. Bu sefer en çabuk sen toplandın be.
Ben abi yok daha çok işim var.
Ha?
Banyo yapacağım da.
Ha banyo yapacaksın. Evet Adem. 2021'i bitirdik. Yaz faaliyetini.
Evet, emeklerinize sağlık. Hepinize çok teşekkür ederim. Yıllar önce Konya'da başlamıştık. Ağrı'yla taçlandırdık. Ee, Kaçkarlar'da da çok güzel bir tur oldu. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Sen de.